Bu arkadaşlar Türk milletinin çocukları. Senin bodyguardların değil. Bunların çoğu benim öğrencim. Sen don lastiği satarken ben akademide ders veriyordum adam. Bravo. Ben geliyorum. Hadi kapının önüne çık. Süleyman kapının önüne gel. Korkak herif. Kapının önüne gel. Televizyona çıkıp küfretmek, benim aileme küfretmek senin haddine mi? Hadi gel bakayım oraya. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Ve şimdi Zafer Partisi'ne karşı bir komploya imza atıyorsun. 6-7 ilde nasıl Zafer Partili görünen tiplerle olay çıkartacağını biliyorum senin. Geliyorum Süleyman, bekle. Beni götürün. Bu ne demek? Ben tek başıma geleceğim. Ben tek başıma geleceğim. Süleyman Soylu'nun liderliğinde Zafer Partisi'ne karşı bir komplo kuruluyor. Bu komployla ilgili birkaç gün önce genel merkezimize bana ziyarete gelen bir polis memuru bilgi verdi. Kimlerle telefon konuşmasının kimin yaptığını, bu komploda kimlerin görev alacağını öğrendim. Soylu, korkma. Ya sen Karadeniz oğlusun. Karadeniz uşağısın. Ofluyum diyorsun. Ben Ofluların cesur olduğunu bilirim. Ama sen Oflu değilmişsin, Kofluymuşsun.
Oğlum bu netlemiyor gibi ya.
Sen korktun kardeş. Ya ben tek başıma geliyorum. Ümit Özdağ'dan bu kadar mı korkuyorsun? Bana karşı yapmış olduğun girişimlerin yıllardan beri farkında değil miyim? Teröristleri izletmen gereken adamları benim peşime takmadın mı? Birçok insanın peşine taktığın gibi. Yemek yediğim restoranlardan Visa kartı ödemelerimi toplatmadın mı? Süleyman, senden korkan senin gibi olsun. Sen kriminal bir adamsın. Bu görevin bittiği zaman sen tutuklanacaksın kardeşim. Bunun sen de farkındasın. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Hadi er mi yaman bey mi yaman? Bundan sonra seninle Süleyman bu iş ikimizden birisi ölene kadar devam edecek. Ya sen özür dilersin milletin önünde ya da bu kavga sonuna kadar devam eder. Ama provokasyonları hiç deneme. Her provokasyon girişimini ağzından içeri tıkarım seni. Hepinize teşekkür ediyorum. Süleyman Soylu'nun bir korkak olduğunu bütün Türkiye gördü. Bütün dünya gördü. Ümit Özdağ karşısına çıkamadı.
Bravo. Bravo başkanım.